Ümmetin bacıları tecavüz edilip öldürülürken, çoluk çocuğu katledilip öldürüyorlar, paramparça ediyorlar. Allah için hala somut bir adım atılmıyor. Bizi bu zillete düşüren, bizi böyle aciz bırakan, elinde yetki olup da hiçbir şey yapmayanları Ya Rabbi sana havale ediyoruz. Sen onların saltanatlarını yerle bir eyle. Zerre-i miskal zalime destek verenleri kahru perişan eyle. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşında kafirin birisi Ümmü Eymen annemize bir ok fırlatıyor. Ümmetin analarına ok onun yanına düşüyor. Ümmü Eymen annemiz korkup yere düşüyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nazar etti, olayı gördü. O kafir ise ok atınca Ümmü Eymen annemiz yere düşünce gülüyordu. Nebi aleyhisselamın zoruna gitti. Peygamberimiz sahabenin keskin nişancısına Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'a, ey Sad dedi, falanca müşriği hedef al dedi. Ok atıp öldür onu dedi. Sad bin Ebi Vakkas okunu alıp yayına kattı, o müşriği öldürdü. Peygamber Efendimizin zoruna gitti. Ümmetin bir kadınına el uzatıldı, korkuttular diye, yere düştü diye, alay ettiler diye. Bugün ümmetin bacıları dilim varmıyor, tecavüz ediliyor, katlediliyor, ümmet hiçbir şey yapmıyor. Ya Rabbi elinde yetki olanları, hiçbir şey yapmayanları Ya Rabbi sana havale ediyoruz. Ya Rabbi sen ümmeti Muhammed'i başsız bırakanları cehennem ateşinde yak Ya Rabbi. Ya Rabbi sen ümmeti Muhammed'e güç kuvvet ver. Ya Rabbi sen bize cihat kapılarını nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in birleşmesini nasip eyle.